Efendim bugün 1 Aralık kış lastiği takma zorunluluğu bugün başladı ve 1 Nisan 2022 tarihine kadar devam edecek. Peki kurala uymayan sürücüleri ne bekliyor? Tam 846 lira ceza bekliyor. Şimdi Esenler Otogarı'nda şehirler arası yolcu taşımacılığı yapan otobüslere kış lastiği denetimi yapılmaya başlandı. Peki diğer detaylar neler? Detayları arkadaşımız Çağdaş Evren Şenlik bize aktaracak. Çağdaş, günaydın, kolay gelsin. Nedir uygulamanın diğer ayrıntıları? Seni dinleyelim.
Şehirler arası yolcu ve yük taşıyan ticari araçlar dahil olmak üzere bulunduğumuz günde artık kış lastiği uygulaması başladı. Elbette sadece şehirler arası ticari araçlarda değil, özel araçlarda da can ve mal güvenliğinin sağlanması için kış lastiği takılmalı. Belirttiğiniz gibi bizler şu an Esenler Otogarı'ndayız ve bu noktada hemen Esenler Otogarı'nın çıkış mevkisinde polis ekipleri her bir şehirler arası otobüsü teker teker durduruyor ve görmüş olduğunuz gibi kış lastiği uygulaması yapılıyor. Peki bu uygulama nasıl yapılıyor? Hemen detaylardan bahsedelim. İşte görmüş olduğunuz bu cihazla lastiğin desenlerine bastırılıyor. Ardından 4 milimetreyi geçmesi gerekiyor, değil mi efendim?
Doğrudur. 4 milimetreye geçmesi gerekiyor. Diş derinliği. Burada M artı S ifadesinin olması gerek. Burada da kristal kar tanesi sembolünün olması gerek. 4 milim altı olduğundan dolayı olursa da şayet sefere göndermiyoruz aracı.
Peki şu an bu otobüs 4 milimetreyi geçiyor gördüğüm kadarıyla.
4 milimi geçiyor. Bir sıkıntısı yok. Herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, ekipler görmüş olduğunuz gibi Esenler Otogarı'nda denetimlere başlamış durumda. Otobüslerde kış lastiği olup olmadığı bakılıyor. Araçların denetimi bakanlığın yetkilendirdiği personelin yanı sıra Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, Ticaret Bakanlığı'nın sınır kapılarındaki birimleri ve belediyelerin denetim birimlerince de yapılıyor. Kış lastiği uygulaması sadece Esenler Otogarı'nda değil, İstanbul'un pek çok noktasında da başlamış durumda. Kış lastiği takma zorunluluğu 1 Nisan 2022'ye kadar devam edecek. Kurala uymayan araçların sürücülerine 846 lira para cezası kesilecek. Aslında hava sıcaklığı 7 derecenin altına düştüğü andan itibaren kış lastiğine geçilmesi gerekiyor. Kış lastikleri 7 ila eksi 40 derece arasındaki sıcaklıklarda sertleşmeyi önleyen yumuşak bir bileşime ve karlı buzlu yollarda tutunmayı artırıcı sırt desenlerine sahip bulunuyor ki şu an ekipler de işte bu noktaları değerlendirerek otobüsleri teker teker durduruyor ve kış lastiği uygulaması yapılıyor Esenler Otogar'ın çıkış kısmında. Kış lastiği soğuk havalarda yaz lastiğine oranla %50 daha iyi yol hakimiyeti sağlıyor ki bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Biraz önce görmüş olduğunuz kumpas cihazıyla kış lastiğinin derinliği ölçülüyor ve yasal sınır 4 milimetre olmak zorunda. 4 milimetreden fazla olmak zorunda. Sadece kış lastiği değil, aynı zamanda bu noktada otobüslerin içerisine ekipler giriyor. Maske, hijyen, temizlik uyarısı yapılıyor ve şoförün de belgelerine bakılıyor. Fatih, şöyle hemen sağ tarafa geçelim. O noktada da denetimlerin devam ettiğini sizlerle paylaşalım ki sabah 9'dan itibaren Esenler Otogar'ın çıkışında denetimler başlamış durumda ve Akşam saatlerine kadar da bu denetimin devam edeceğini aktaralım. Görmüş olduğunuz gibi hemen bu kısımda da bir başka şehirler arası otobüs durdurulmuş durumda ve aslında sabah saatlerine itibaren sadece bir tane şehirler arası otobüse para cezası kesildi ve biraz önce de ifade ettiğim gibi akşam saatlerine kadar bu denetim devam edecek. Sadece Esenler Otogarı'nda değil, İstanbul'un pek çok noktasında ekiplerce bu denetimin yapıldığını ifade edelim ve Esenler'den sözü tekrar sizlere bırakalım.
Çağdaş, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Tabii hepimizin can güvenliği için önemli bir uygulama söylemesi bizden diyelim efendim ve devam edelim.